Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Polonya Dışişleri Bakanlığı, Twitter'dan yaptığı paylaşımda, bugünden itibaren Türkiye'den dönen Polonyalılar, on günlük karantinaya girmek zorunda değil İfadeleri yer aldı. Paylaşımda, Schengen bölgesi ve Avrupa Ekonomik Alanı ülkelerinin bayrağının yanı sıra Türk bayrağı da yer aldı. Öte yandan Polonya Dışişleri Bakan Yardımcısı Piotr Waryk, basına yaptığı açıklamada, yeni tip koronavirüse Covid on dokuz yönelik yeni seyahat düzenlemesini kamuoyuyla paylaştı. Waryk, salgın sürecinde aşı yaptırmamış kişilerin ülkeye girişinde konum belgesi Location Card adı verilen yeni bir belgeyi ibraz etmeleri gerektiğini bildirdi. Söz konusu belgenin hem dijital platformda hem de fiziki olarak taşınabileceğini ve Polonya'ya girişlerde yetkililere ibraz edileceğini aktaran Waryk, Avrupa Birliği ve Avrupa Ekonomik Alanı ülkelerinden gelenlerin on günlük karantinadan muaf tutulacağını duyurdu. Waryk, salgın sürecinde Polonya'nın belirlediği özel düzenleme ile belirli ülkelerden gelen kişilerin söz konusu karantinadan muaf olmalarını sağlayacak yeni unsurlar ekliyoruz dedi. O arada Polonya basınında yer alan haberlerde, Avrupa Birliği ve Avrupa Ekonomik Alanı ülkelerine ek olarak Türkiye'nin de karantina uygulanmayan ülkeler listesine alındığı ve Türkiye'den gelenlerin negatif sonuçlu Covid on dokuz testi ibraz etmeleri durumunda on günlük karantinadan muaf tutulacağı kaydedildi. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun Polonyalı mevkidaşı Zbigniew Rau ile salgın döneminde turizme yönelik adımları görüştüğü bildirildi. Antalya İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü'nün verilerine göre, Antalya'yı, Ocak ile Haziran döneminde salgına ve bazı ülkelere yönelik uçuş kısıtlamalarına rağmen doksan bin yedi yüz otuz dokuz Polonyalı turist ziyaret etti. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.